Gruplaşma yok. Hani o da çok önemli bir şey.
Evet, gruplaşma yok.
Evet, kesinlikle. Mesela hani ne bileyim Çin'den gelen bir insan Amerikalıyla çok yakın arkadaş olabiliyor. Mesela Türkiye'de olsa sadece böyle hani gruplar aynı sınıfta ya da aynı yaşta olan insanlar bir arada takılır ya da bir arada yemek yer. Ama burada herkes böyle 12. sınıfa 9. sınıf daha yeni başlayan bir öğrenci yemek yiyor. Öğretmeninle yemek yiyorsun. Hani öğretmeninle arkadaş gibisin ya. Mesela bizim bir de her perşembe yemeğimiz var.
Evet.
Böyle advisorlarımızla beraber yemek yiyoruz ve yemekte bildiğin öğretmenlerimiz bize anılarını anlatıyor. Böyle yardımcı oluyorlar her konuda ve o gruplaşma olması çok hoş bir şey, çok güzel bir şey. Yani bir de burada şey geldiğimizden beri aile gibi bir ortam var. Bütün öğretmenlerle öğrenciler hep bir arada. Yani İstanbul'dan farklı olarak burada mesela bir sorununuz olduğunda direkt öğretmenle konuşabiliyorsunuz ve sizin hani daha soğuk değil de çok sıcak bir şekilde size yaklaşıyor ve hani kendinizi rahat hissediyorsunuz. O çok büyük bir ayrıcalık burada. O şey yok, duvar yok arada.
Evet, bir de yani ders olarak bakarsanız okulun hep içindesiniz, öğretmenlerle hep iç içesiniz.
Öğretmenle öğrencinin arasında.
Onun için gidebiliyorsunuz yani ekstra zamanları oluyor sizin için. Onlara yardımlara gidebiliyorsunuz. Eğer ders programı bakımından bakarsanız da bence konferans periyotlarımız var bizim yani.
Hı hı. Evet.
Onlar da gidip öğretmenlerden yardım alabiliyorsunuz.